Ayşe Hanım günaydın. Ayşe Çevik yazmış, göndermiş. Sokak lambaları yine yanıyor. Bunun neresi tasarruf diye bir mesaj göndermiş bizlere. E biz de bakalım dışarıya. Bakın İstanbul'da Zeytinburnu sahili, şöyle bir başımızı uzatalım bakalım pencereden ve sokak lambalarının nasıl yandığına tanıklık ediyorsunuz. Saat kaç saat? Saat yedi elli iki. üç dakika sonra mı kapanacaktı? yedi elli beşte kapanıyor genelde. O zaman şimdi şöyle yapalım. Kış saatiyle ilgili bir haberimiz var. Hazır tasarruf da ettiğimiz söyleniyor. Hani nasıl tasarruf ediliyorsa bir yandan da o tasarrufu ettiğimizi söylüyor yetkililer. Hem o haberi izleyelim hem de bir yandan şöyle bir dışarıyı gösterelim de sokak lambalarının saat tam kaçta kapandığını da kaçırmayalım.
Çok erken kalkamıyoruz, geç kalıyoruz sürekli.
Uyuyorsunuz galiba.
Evet, biraz. Ne kadar erken yatarsan yat abla, o saate ayarlayamıyorsun kendini. İlk üç ders uyuyoruz.
İki ders zaten bütün okul uyuyor.
Öğrenciler hava aydınlanmadan okul yoluna düşüyor. Veliler tedirgin, kış saatine geçilmesini istiyorlar. Ancak kalıcı yaz saati uygulamasında ısrarcı hükümet. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu özellikle çocuklarda ve gençlerde hastalıklara yol açabileceğini söylemişti karanlığın. C H P'li vekil Sibel Özdemir de Enerji Bakanı'na sordu. Bakan mevcut uygulamanın değil, saatleri değiştirmenin stres ve depresyona yol açtığını savundu.
Gün ışığı bir sinyaldir. Bu sinyal gelir ve fizyolojik süreçleri kontrol eden çeşitli hormonların üretimi başlar. Bunu engellerseniz hastalıklara yol açarsınız.
Saat değişimlerinin getirdiği kaygı, stres, depresyon gibi olumsuzlukların sabit saat uygulamasında daha az yaşanacağı ortaya konulmuştur.
Buradan sormak istiyorum. Bu rapor nerede? Bu rapor bilimsel olarak kanıtlanmış mı? Ve bu raporun da bizlerle ve kamuoyuyla paylaşılması gerektiğini tekrar iletmek istiyorum ben.
İlk ders nasıl geçiyor?
Çok kötü uyuyorum.
Psikolojik olarak bu sizi nasıl etkiliyor?
Çok kötü. Dersler çok kötü geçiyor. İlk iki dersin hep düşük oluyor dersim yani.
İşte bu verimlilik hususunda bu yaz saati uygulaması Türkiye'ye çok önemli bir katkı yaptı.
iki bin on altıda o dönemin Enerji Bakanı olan Berat Albayrak'ın kararıyla başlamıştı kalıcı saat uygulaması. Mevcut Enerji Bakanı Fatih Dönmez de arkasında durdu. Enerji tasarrufu sağladığını savundu.
Uygulamanın başlamasından bu yana elde edilen tasarruf yaklaşık altı virgül seksen iki milyar kilowatt saat.
Sadece elektrik tüketimi açısından baktığımızda yüzde beş ile altı arasında elektrik tüketiminde bir artış olduğunu gördük.
Saat şu anda yedi. Öğrenciler okula gelmeye başladılar. Yarı uyur, yarı uyanık haldeler. Havanın aydınlanmasına ise daha çok var. İlk ders neredeyse uyuyarak geçiyor. Çünkü hava sekizden sonra ancak aydınlanmaya başlıyor.
Sabah yedide okula geliyoruz. Karanlık. İkinci ders, üçüncü ders falan hava aydınlanıyor. Çok zorlanıyoruz. Hani uykusuz kalıyoruz. Yani bu böyle gitmez yani.
Öğrenciler, veliler, çalışanlar saatlerin geri alınmasını istiyor.
Memnun değiliz bu saatte gelmekten. Daha çok uykusuz oluyoruz gün içinde, dersler daha kötü ilerliyor.
Siyaset başka bir şey söylüyor. Sonra bilim, mühendisler, elektrikçi, elektrik mühendisleri onların yapmış olduğu açıklamalar ya da değerlendirmeler, ölçümler bambaşka şeyi söylüyor. Şimdi sokak lambalarımız bizim, sizler de gönderiyorsunuz e, memleketinizden, mahallenizden. Yine göndermeye de devam edin. Daha ne olsun? Bizler tasarruf yapmayı bekliyoruz. Böyle saatler yedi elli beşi gösterirken İstanbul'da hala sokak lambalarının yandığına da tanıklık ediyoruz. Sürekli tasarruf vatandaştan bekleniyor. Yönetenler bir tasarruf yapmıyor. Onların tasarruf yapmak aklına çoğu zaman gelmiyor. Makam araçları acaba hani nasıl olsun, hangi model olsun? Böyle bir e, tasarrufu kendi hayatlarında dillendirirlerken vatandaştan daha fazla kemer sıkması bekleniyor. Bir de işte bu kalıcı yaz saati ve bu sabit saat uygulaması tasarruf yaptığımız söyleniyor. Peki hayattan, peki sağlıktan, yani insanların kalp ritmi bozuluyor, insanların üzerinde daha fazla stres oluyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekillerine hadi bari siz yapmayın bunu, hani insanlar kavga ediyor denilirken ve sokaktaki tansiyonun da ne kadar yüksek olduğunu gözlemlerken acaba burada bir değişiklik yapmanın vakti gelmedi mi? Daha ne olsun işte, hala saat yedi elli altı oldu, devam ediyor. Bence Savaş, ben böyle lafı da uzattım. O arada da acaba e, sokak lambaları söner mi sönmez mi birlikte tanıklık, tanıklık edelim diye. Yok, sönmüyor, devam ediyor ve ben de böyle dakikalarca konuşmaya devam edeceğim. Yani çünkü bir değişiklik yapılmıyor. Aslında bir sihir yapacaktık. yedi elli beşte tık diye sönecekti. Yok, ona da müsaade etmediler. Hala hani şuraya kadar tasarruf edemedik. yedi elli yedi tasarruf edemedik. Bakalım devamında o tasarrufu yapabilecek miyiz?